Teknik analizi sadeleşmezsen detaylarda kaybolup gidersin. Birçok yatırımcı teknik analizi derinlemesine öğrendiğini sanırken aslında gereksiz detaylar bataklığında kayboluyor. Onlarca göstergeye bakıp her birinden farklı sinyal alıp sonunda ya hiçbir şey yapamıyorlar ya da yanlış karar veriyorlar. Enerjimizin çoğunu bu karmaşaya harcadığımızda başarı şansımız da ne yazık ki azalıyor. Peki ya sizce sadece birkaç basit adımla bu kafa karışıklığından kurtulup piyasayı çok daha net görebileceğiniz bir yol olduğunu söylesem? Evet, bu videoda teknik analizi minimalist bir yaklaşımla nasıl kullanacağımızı, gereksizleri eleyip sadece işe yarayanlara odaklanarak nasıl daha etkili olabileceğimizi göstereceğim. Evet, Teknik Analiz Jungle'ına hoş geldiniz. Bu teknik analize başladığım yıllarda teknik analizle ilgili hissettiğim şeyleri sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle bir his vardı bende. Sanki böyle bir kocaman bir bilgi okyanusunun içerisinde etrafımda yüzlerce rengarenk balık yüzüyor. Fakat ben bunlardan hangisini yakalayacağımı bilemiyorum. Hatta bazen o kadar çok balık görüyordum ki bunların gelip beni yutacaklarını zannediyordum. Arkadaşlar, biz trading yaparken uzaya roket göndermiyoruz. Yaptığımız iş, yani trading, aslında size anlatıldığı kadar karmaşık olmayabilir. Sade grafikler, sade bir ekran, berrak, sade bir zihin inanın başarı için yeterli. Öyle havalı göstergelerle, formasyonlarla bu iş yapılmaz. Ya biz niye buraya geldik? Niye oturup bu kara kuru grafikleri saatlerce masa başında izliyoruz? Amacımız para kazanmak. O zaman neden herkes birbirine hangi göstergenin en iyi gösterge olduğunu, en çok para kazandıran gösterge olduğunu söylüyor da bu arkadaşlarımızın çoğuna baktığımız zaman bir gram para kazandıklarını göremiyoruz. Çalışmaz. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok. Bir tane gösterge, birkaç tane gösterge, bunlarla ilgili yorum sizi sürekli para kazandıracak diyorsanız yanılıyorsunuz ya da kimle uğraştığınızın farkında değilsiniz. Arkadaşlar, bu piyasalar çok hareketli piyasalar, karakterleri, davranışları, tepkileri sürekli değişen bir yapıya sahip. Buna adapte olmanız gerekiyor. Bu esneklikte olmanız gerekiyor. Böyle rigid, sabit göstergeler sistemi kurarak bu işin altından kalkamazsınız. Kalkabilenlere helal olsun diyorum. Bir laf vardır. Daha az aslında daha çoktur diye. Ne demek istiyor bu? Fazla bilgi yüklemesi yaptığınızda trading'de aslında biraz felç olmaya başlarsınız. Çok fazla gösterge, çok fazla analiz, çok fazla bilgi karar verme yeteneğinizi felç edebilir. Hatta buna teknik bir isim bile vermişler. Analizde paralize olmak diye. Unutmayın, gittiğiniz herhangi bir mekanda iki farklı saat varsa duvarda siz hiçbir zaman saatin gerçekten kaç olduğunu anlayamazsınız. Grafiğini sekiz on farklı göstergeyle donatmış, her birinden farklı sinyaller alan ve sonunda aslında hiçbir işlem yapamayan veya yanlış işlem yapan bir yatırımcı olmayın. Bütün o çizgileri, göstergeleri anlamaya çalışırken harcadığınız enerjiyle inanın Mars'a roket bile gönderebilirsiniz. Sonuç? Genelde kocaman bir sıfır veya daha kötüsü ard arda yaşanan zararlar. Peki teknik analizi biz nasıl sade bir hale getireceğiz? Şimdi biraz buna kafa yoralım. Enerjimizi gerçekten işe yarayan, bize para kazandıran şeylere harcarsanız eğer, bunun dönüşü her zaman çok daha pozitif olacaktır. Çünkü vaktimiz kısıtlı. Paramız kısıtlı ki kazanması hiç kolay değil. Enerjimiz kısıtlı. Bütün bu kısıtlılık içerisinde bizim yapacağımız şey en iyi verimi alabilmek. Bunun için de bize en iyi verimi verebilecek şeyleri biz alet edevat olarak kullanmalıyız. Örneğin fiyatın kendisi aslında en önemli göstergedir. Grafikte fiyata baktığınızda yükselen, düşen, yükselen, düşen, tepeler, dipler, gidip gidip gelen fiyatı farklı zaman dilimlerindeki grafiklerde yukarıdan başlarsak günlük, dört saat, altmış dakika, beş dakika, bir dakika da takip edersek bunların çizmiş olduğu barları ve bu barların yapmış olduğu halleri, yani tepeleri, dipleri ve bu tepeler dipler yapılırken aşağılarda neler olmuş, kimler neyi almaya çalışmış, almış, alamamış, nasıl mücadele olmuşu göreceğimiz hacim, aşağıdaki hacim çubuklarından her bir barın neler yaptığını ve bütün bu bilgiyi yan yana koyduğumuzda ve bütün bunu biraz önce bahsettiğim zaman dilimlerinde yorumladığınızda inanın çok fazla bilgiye sahip olursunuz zaten. Herhangi bir göstergeye bile ihtiyacınız olmadan. Zaten bu kadar anlattığım şeyin ne kadar çok olduğunu farkındasınız. Ne kadar vaktinizi alacağınızı da düşünün. Bir de bunun içerisine siz üç tane, beş tane gösterge, çizgiler, hareketli ortalamalar koyun. Daha bizim yapmamız gereken destekler, dirençler var. Bunların içinden nasıl çıkacağız? E çıkılamıyor zaten. Ama bunlarla uğraşması, kabul edelim, çok havalı. Özellikle birisini anlatması. İşte R S I'da şuradan şuraya gelirken bunu yaptım da oradan Bollinger'da bunu yaptı da M A C bunu dedi, M A C'a baktım oradan şu sonuca vardım. Nasıl havalı konuşması değil mi? R S I. Sonuç, eğer egonuzu tatmin etmek istiyorsanız amenna. Ama biz para kazanmaya çalışıyoruz. Fiyat bilgisini hacimle birleştirin.
Bir önceki videoda hacmi konuştuk. Buraya ben linkini koyacağım. O videoya da bir bakın. Bugün anlattıklarımı o videodaki bilgilerle birleştirin lütfen. Hacimle fiyatı yan yana koyduğunuz zaman elinizdeki bilgi seviyesi çok daha önemli, kıymetli ve miktarı da çok oluyor. Yetmez. Destek ve dirençleri çizin. Yatay destek dirençler ve eğimli destek dirençleri çizin. Her durumda bunu çizin. Her grafik vadesinde bunu çizin. Günlükte bir çizin. Daha uzun vadede neler olmuş? dört saatte kontrol edin. Gerekirse altmış dakikada çizin. Gerekirse beş dakikada çizin. bir dakikada çok çizmenize gerek yok. Çok çok kısa vadeli işlemler yapmıyorsanız eğer. Destekleri, dirençleri kullanın, size çok fazla şey anlatıyor. Ve bunu kullanın derken bütün bu bilgileri de seans analizinde öğrenmeyin. Boş vaktinizde bu grafiklere bakın. Peki ya bu kadar göstergelere laf ettim de hiç mi kullanmayacağız? Ben kullanmıyorum. Benim yöntemim, benim sistemli tradingim diyor ki kullanma. Biz orada başka bir şeyler yapıyoruz. Ve size anlattığım bu bilgilerle bir şeyler yapıyoruz. Başka bir şeyler derken çok insanların bilmediği şeylerden bahsetmiyorum. Size anlatmış olduğum bu bilgileri biz çok derinlemesine kullanıyoruz. Neticede ben gösterge kullanmıyorum. Ama gösterge kullanmak istiyorsanız amenna, ama lütfen mütevazi olun. Mesela tanıdığınız bir göstergeyi, gerçekten nasıl çalıştığını bildiğiniz bir göstergeyi veya iki tane göstergeyi kullanın. Ama o göstergelere çok hakim olun. Örnek verelim, herkesin bildiği R S I'dan bahsedelim mesela. Bu göstergeyi takip ettiğiniz zaman vadelerine hakim olun. Ne demek R S I'de vadelerine hakim olmak? Arkadaşlar, R S I beş dakikada bir şey gösterir, otuz dakikada altmış dakikada başka bir şey gösterir, dört saatlik veya günlük grafikte bambaşka bir şey gösterir. Ve vade daraldıkça, vade kısaldıkça bir dakikada da çok farklı bir karakteri vardır. bir dakikada fırıl fırıl çalışan R S I altmış dakikada ıngıl dıngıl hareket eder. Peki bunları size niye anlatıyorum? E çünkü R S I bir dakikada paralize olmaya, yani o yirmi ve seksen bölgelerinin dışına çıkmaya çok yatkındır. Hele biraz da momentum yüksekse, fiyat hareketli ise, piyasa hareketli ise, volatilite varsa R S I'yi çok bozar. bir dakikada bozdu diyelim. beş dakikaya bakın. beş dakikada R S I bozuldu. otuz dakikaya bakın, altmış dakikaya bakın. Bu geçişleri yapın. Paralize olmuş R S I'ye takılıp da hala sonuç beklerseniz bir yere varamazsınız. Dolayısıyla R S I'yi kullanmasını çok daha detaylı bir şekilde öğrenin. İnanın kitaplarda anlatıldığı gibi değil. Kullanmayın demiyorum. Zaman zaman güzel bilgiler verebiliyor. Ama zaman zaman o iyi bilgiler verdiği zamanı öğrenin. Niye o zamanlarda bu bilgileri veriyor? Niye onun dışında iyi bilgiler veremiyor? Size veya bana para kazandıramıyor? Ve tabii ki çok klasik cümle, göstergeyi hiçbir zaman tek başına kullanarak karar almayın.
Diğer bilgilerle birlikte kullandığınız zaman daha anlamlı olur. Sizi ve sizi yanıltması, yanlış yöne yönlendirmesi daha az olur. Karar vermek için tek bir gösterge yerine biraz önce bahsettiğim gibi onu fiyatla, hacimle, destek dirençlerle ve sizin önem verdiğiniz diğer teknik bilgilerle birleştirin. Ama önem verdiğiniz derken lütfen bunu da böyle üst üste yığılmış bir güruh haline de getirmeyin. Temiz bilgiye ihtiyacımız var. Ve bu bilgiye ulaşabilmek için bunların işte R S I'ında, hacminde, mumlarında, barlarında, desteklerinde, dirençlerinde senkronizasyon içerisinde çalışmasını sağlayın. Böylelikle tepkileriniz gelişir, işlem sırasında karar verirken hem daha hızlı olursunuz hem de daha doğru kararlar verebilirsiniz. Unutmayın, aslında en iyi ve en güvenilir teknik gösterge beynimizdir. Eğer biz beynimizi trading yapmaya alıştırırsak, zihnimizi, bilincimizi ve hafızamızı trading yapmaya alıştırırsak en iyi ve en hızlı bilgiler ve tepkiler önce oradan gelecektir. Bunu nasıl yapacağız peki? Grafik okuyun. Yüzlerce binlerce defa R S I'ın her türlü davranışını inceleyin. Her vadede inceleyin. bir dakika, beş, altmış, yüz yirmi her neyse. Bunları siz yaptıkça bugün size çok fazla bir şey ifade etmeyen o grafiklerden başka bilgiler geldiğini göreceksiniz. Peki biz burada neden teknik analizi sadeleştirmekten bahsediyoruz? Çünkü sadeleştirdiğiniz analizin en büyük faydalarından birisi duygusal karar alma riskini azaltmasıdır. Daha az karmaşa, daha net karar doğurur. Çünkü siz ekranı, grafiği bir sürü göstergeyle, çizgiyle, şunla bununla doldurup onun üzerine hacmi okumaya çalışıp da işte destekleri, dirençleri kurup şu anda anlatamayacağım bir sürü bir şey aynı anda yapmaya başladığınız zaman zınk diye kalacaksınız, kilitleneceksiniz. Karar veremeyeceksiniz. Karar veremediğiniz zaman ne olacak? Terlemeye başlayacaksınız. İçeriden duygular gelmeye başlayacak. Öfkelenmeye başlayacaksınız. Fiyatlar hareket ediyor, korkmaya başlayacaksınız. Bir sürü bir şey olacak. Bu kadar kendinizi sıkıntıya sokmak yerine daha gerisinde, daha serin kanlı, daha sade bir şekilde geldiğiniz zaman duygularınız, sizi yanlış yöne yönlendirebilecek duygularınız da daha az gelir. Bu gelenleri de yönetmesi daha kolaydır. Belirlediğiniz birkaç çalışan kurala sadık kalmanın sürekli yeni gösterge arayışında olmaktan çok daha iyi olduğunu bilin. Stratejinizin mükemmel olması gerekmez. Sadece düzgün, istikrarlı ve çalışıyor olması gerekiyor. Çalışıyordan kastım para kazandırıyor olması gerekiyor. En iyi göstergeyi ben yazacağım, en iyi göstergeyi ben oluşturacağım. Bunlar fanteziden ibaret.
Ayrıca şu risk yönetimini de o kadar hafife almayın. Her stratejinin bir parçası olarak risk yönetimini, yani stop loss'larınızı kullanmayı, pozisyon büyüklüklerinizi ayarlamayı ve içine girmiş olduğunuz pozisyonları yönetebilmeyi öğrenmelisiniz. Ve siz bunları yaptığınızda kar veya zarar seviyeniz ona göre değişecektir. Lütfen risk yönetimini belki bence teknik analizden daha fazla ön plana almalısınız. Çünkü sadece para yönetimiyle, sadece risk yönetimiyle dahi bu piyasalarda para kazanılabilir. Ayrıca para kazandıracak pozisyonlar inanın biraz kendilerini belli ederler. Onların peşine düşün. Yıpratıcı ve hedefsiz pozisyonlarla kendinizi tüketmeyin. Hedefsiz pozisyon ne demek? Grafiğe baktığınız zaman belli bir alan içerisinde sürekli olarak gidip gelen, bir şey ifade etmeyen bir pozisyondan uzak kalın. Ama fiyat atıyorum belli bir noktalara çıkmış, oralarda oyalanmış, belli bir vakit geçirmiş. Sonra dönmüş, aşağı doğru gitme olasılığı var. Aşağısına bir bakıyorsunuz, kocaman bir alan. Gider gitmez. Onun analizi başka. Ama potansiyeli yüksek. Oraya odaklanın. Yukarıda karmaşa içerisinde daracık bir alanda sıkışmış ve size para kazandırmayacak bir fiyatın, piyasanın arkasından koşturmayın. Bu para kazandıran pozisyonların kokusunu alma becerisini geliştirin. Nasıl yapacaksınız? Yaparak. Yapa yapa, yapa yapa. Grafiklere sadece bakmayın. Onları görün, hissedin ve size anlatmaya çalıştıklarını dinleyin. İnanın size fısıltılar halinde bazı bilgileri vereceklerdir. Bu fısıltıları, bu sessizlik içerisinden gelen bilgileri dinlemeyi, anlamayı, okumayı öğrenin. Nasıl? Yaparak. Nasıl? Grafiklerle haşır neşir olarak. Grafiklerle kafayı yemek zorunda değilsiniz. Ama ne kadar çok onlarla içli dışlı olursanız o kadar çok daha detaylarını görme şansınız olur. Tabii bu grafikleri, göstergelere ve çizgilere boğarsanız da ihtiyacınız olan sade, arı duru bilginin de üstünü örtmüş olursunuz. Kısaca özetlemek gerekirse, evet, hacim, destek direnç, bunun yanında belki seçilmiş bir iki gösterge yeter de artar bile. Analiz yaparken doğru kararı siz vereceksiniz. Teknik analizin size net bir şeyler söylemesini bekliyorsanız yanılıyorsunuz. Onu sürekli olarak siz anlamlı bilgiler haline çevirebilmelisiniz. Teknik analizin peşinde koşmayın. Onu öğrenin fakat aynı zamanda beraberinde gelen gürültüyü de kesmesini öğrenin. Çünkü teknik analiz çok gürültülü bir mekanizmadır. Gürültü nereden kaynaklanır? Çok fazla detayı vardır ve detayların içerisinde kaybolduğunuz zaman o sakinliğe, o sessizliğe ulaşamazsınız. Teknik analiz aslında bir tür sanattır. Ve en iyi sanat eserleri ise genellikle en basit, en sade olanlardır.
Bugünkü videomuz bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda kendi düşüncelerinizi belirtmeyi, hatta sorularınızı sormaktan lütfen geri kalmayın. Ben çünkü okuyorum ve buralardan da nasıl etkileşimde bulunduğumuzu anlama şansım oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.